Bir garip bülbül idim, gülü hayrana döndüm. Bir gecelik ayrılık, derdi devrana döndüm. Seni ne çok özledim, hadi uyan sevdiğim. Bağrımdaki hayali, seyri seyrana döndüm. Bana acıman yok mu? Yalnızlıktan yoruldum. Yıkıldı gönül evim, vehmi virana döndüm. Yeter ki affet sevdam, canı canımdan alma. Senden önce kendime, zorba tirana döndüm. Beni bana bıraktın, gözyaşımı sel ettin. Yürek kızıl kıyamet, hüznü girana döndüm. Bir ip taksam boynuma, bana üzülmen için. Ölümü sevdim birden, meni mervana döndüm. Ölümü sevdim birden, meni mervana döndüm. Mervana döndüm.